Merhaba. Şimdi sana Mostbet'in resmi sitesinde 10.000 liraya kadar bonus ve 250'ye kadar ücretsiz dönüş nasıl alacağını göstereceğim. Bunun için yorumlarda bıraktığım bağlantı üzerinden resmi siteye geçmeniz gerekiyor. Bunu özellikle sizin için bıraktım. Sonra kayıt ol butonuna tıklayın ve telefon numarasıyla veya e-posta ile kayıt olmayı seçin. Hesabınızın bilgilerini kaybetmemek için ve buraya telefon numarasını girin. Türk para biriminiz olan lirayı seçmeniz gerekiyor. Ve bir şifre oluşturun giriş yapabilmemiz için. Ancak en önemlisi promosyon kodunu eklemektir. Promosyon kodu CAT12. Özellikle CAT12 promosyon kodunu kontrol ediyoruz, uyguluyoruz. Özellikle CAT12 promosyon kodu bize 10.000 liraya kadar bonus ve 250'ye kadar ücretsiz dönüş sağlayacak. Burada bu mor bonusu seçmemiz gerekecek ve hepsi bu kadar. Ardından butona basabilirsiniz. Tüm alanları doldurduktan sonra ben zaten kayıtlıyım. Bunu yapmayacağım. Sadece size gösteriyorum. Ayrıca bizi çok ilgilendiren bir şey daha var. Ücretsiz para. Ücretsiz para sekmesi bizi çok ilgilendiriyor. Çünkü burada böyle bir bonus var. Mostbet uygulamasını yüklediğinizde 100 ücretsiz dönüş. Sadece Mostbet uygulamasını yüklüyoruz. Herhangi bir depozito yapıyoruz ve hediye olarak 100 ücretsiz dönüş alıyoruz. Tamamen sorunsuz. Eğer sen de böyle yapmak istiyorsan kullan. Promosyon kodu CAT12. Kayıt sırasında CAT12. Ve bu videonun altındaki yorumlarda Mostbet'in resmi sitesine geç. İyi şanslar.